Hükümet et fiyatlarını aşağı çekecek önemli bir karara imza attı. Et ve Süt Kurumu alacağı sığır başına besiciye iki bin beş yüz lira teşvik verecek. Amaç vatandaşı ucuz ete ulaştırmak.
Mesele Ramazanımızda da ucuz fiyatla istiyoruz ki vatandaşımıza işte et süt kurumunda filan eti, kıymayı, kuşbaşını verelim.
Başkan Erdoğan imzayı attı, karar resmi gazetede yayımlandı. Ramazan'da fiyat dalgalanmalarının önü kesilecek ve vatandaşa ucuz et sağlanacak. Kararla yetiştiricilere sığır başı iki bin beş yüz lira destek verilecek. Ödeme et ve süt kurumuna getirilen hayvan başına yapılacak.
Başkan Erdoğan'ın talimatıyla Ramazan ayı içinde et piyasasında da düzenlemeye gidildi. Et ve Süt Kurumu Genel Müdürlüğü tarafından kesimi ve satış yapılan hayvanlar için üreticiye iki bin beş yüz lira destek ödemesi yapılacak.
Dışarıdan ithal etmektense en azından yerli üreticiye destek verilmesi lazım.
Telefonla fiyat çekiyorsunuz. Nasıl fiyatlar karşılaştıracak mısınız?
Evet, e, evet. Ya burası genelde ucuz oluyor.
Destek uygulamasıyla hem besiciler korunacak hem de et fiyatlarının ucuzlaması sağlanacak. iki Nisan'dan itibaren geçerli olan uygulama bir Mayıs'ta sona erecek.
Dışarıda alsaydınız ne kadar tutar sizce?
Memnunuz. Ne kadar kurtardı? Ee, şu en az yüz on liraydı bu bir kilosu dışarıda.
Burada ne kadar aldın?
Burada üç kilo iki yüz kırk dokuz lira.
Bizim için iyi tabii böyle olması. Yani piyasaya göre uygun olması bizim işimize geliyor açıkçası yani.
Kıyma aldım, tavuk döner aldım.
Fiyatlar nasıl, uygun mu?
Fiyatlar uygun şu an için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.